Kara Fatma, asıl adıyla Fatma Seher Hanım. Yaptıklarından ötürü hem Türk hem de dünya basınının dikkatini çeker. Hakkında sayısız haber yapılır. Bunlardan biri de Türklerin Kadın Üsteğmeni başlığıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde The New York Times gazetesinde yer alır. Milli mücadelede vatanı düşmanlara karşı sadece erkekler savundu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu topraklar işgal altındayken korkusuzca, omzunda silahıyla, atın atlayıp cephelere askerlik yapmak için koşan kadınlarımız da vardır bizim. Kara Fatma, asıl adıyla Fatma Seher Hanım. Osmanlı'nın en sancılı günlerini yaşadığı sırada Erzurum'da sıradan bir anne babanın evladı olarak dünyaya gelir. O yıllarda bir kız çocuğu nasıl yetiştiriliyorsa o da öyle yetiştirilir. Vakti zamanı gelince de baş göz edilir. Bu evlilikten bir de erkek evlat sahibi olur. Savaş yılları olması nedeniyle kadınlar kocalarını ve oğullarını cepheye gönderir. Kara Fatma da Anadolu kadınlarının bu kaderine ortak olur ve savaş ayrılığını herkes gibi tadar. Burada şu bilgiyi vermekte fayda var. Araştırmacı yazar İlknur Bektaş, Kara Fatma'nın izini sürerken eşinin Vanlı bir binbaşı olduğu, hatta Balkan Harbi'nde şehit düştüğü bilgisine ulaşıyor. Ancak resmiyette Kara Fatma'nın bir evlat ve eş kaydına rastlanmaması Bektaş'ın ulaştığı bu bilgilerin afaki kalmasına neden oluyor. Fakat Kara Fatma'nın eşinden ve oğlundan bahsettiği gazete demeçleri bu afakiliği bozuyor ve söz konusu eş ve oğlun varlığını Bektaş için doğruluyor. Bahsi geçen demeçlerden birini Kara Fatma İstikbal Gazetesi'ne veriyor. Bektaş, Kara Fatma'nın harp meydanlarıyla tanışma serüvenine İstikbal Gazetesi'ndeki bu haber sayesinde ulaşıyor. İşte o yılların hikayesi. Kara Fatma yarinden ayrılır ayrılmasına ama bu ayrılık çok da uzun sürmez. Çünkü Balkan Harbi'ne tayin olan kocasına o da eşlik eder. Vatan için Bulgar işgalindeki Edirne'ye yerleşir. Edirne müdafasında yer alan Erzurumlu Şükrü Paşa komutasındaki askerlerin açlıktan ağaç kabuğu yediğine yakinen şahit olur. Çünkü kendisi de orada vazifeli bir askerin eşi olduğu için yokluktan ağaç kabuğuyla karnını doyurur. Edirne'den sonra Sarıkamış cephesinde görevlendirilir eşi. Buranın hüznünü de iliklerine kadar hisseder. Zira kocasını Sarıkamış'ta vatan uğruna kaybeder. İşte bu acı günler kadın olmasına rağmen kocası ve oğlundan sonra onu da savaş meydanlarına çıkartır. Çünkü artık kadın erkek yok, istiklal vardır. Bu yüzden eline tüfeğini alıp kendine bir müfreze oluşturur. Kendi gibi cesaretli olan Anadolu kadınlarını da bu müfrezeye dahil eder. Ama bir engel vardır. Kara Fatma'nın oluşturduğu müfrezeyle savaşa katılabilmesi için izin gerekmektedir. İzin için de Mustafa Kemal Paşa'ya ulaşması gerekir. Bunun üzerine Sivas Kongresi'nin yolunu tutar. Amacına ulaşması kolay değildir. Çünkü o bir kadındır. Ama çabasının sonucunu alır. Kongre esnasında bir öğle yemeğinde paşayı görebilir. Paşa'ya kendini tanıtır ve niyetini ifade eder. Paşa bunun üzerine ona silah kullanmayı, ata binmeyi bilip bilmediğini sorar. Fatma Seher müsbet cevap verir. Cevaptan memnun olan paşa ona gözü pekliğinden dolayı kara lakabını takar ve istediği görevle lütuflandırır.
Haydi göreyim seni der. Sonrasında türlü eziyet, zorluk ve meşakkatlere rağmen her türlü görevi üstlenir Fatma Hanım. Aşçılık, hasta bakıcılık, hemşirelik gibi pek çok görevin yanında İstiklal Harbi'nde üç yüz kişilik bir orduyu komuta eder. Sakarya ve Başkomutanlık meydan muharebelerinde vatan için yaya ve atlı olarak silah ve cephane yükleriyle cepheden cepheye koşturur. Tüm bu vazifeleri ifa ederken rütbesi üsteğmendir. Bu rütbe de kendisine Mustafa Kemal Paşa tarafından takdim edilir. Böylece Kuvayi Milliye'nin baş kadın kahramanı olarak efsaneleşir. Beyaz atıyla dilden dile dolaşan bu ufak boylu kadın İstiklal Madalyası sahibi de olur vakti zamanı gelince. Kara Fatma'nın savaş anıları elbette bunlarla sınırlı değil. Mesela yazar Bektaş, onunla ilgili bir anekdotu daha gün yüzüne çıkarıyor. Fatma Hanım tüm gayret ve çabalarıyla oluşturduğu milli mücadele çetesinin içine kırk üç kadın asker sokar. Bunlardan onu kendi ailesindendir ve onlarla birlikte Birinci Dünya Savaşı'nda savaşır. Bursa ve İznik'in kurtuluşunda bu ekibin payı büyüktür. Yeri geldiğinde askere analık da eder bu gözü pek Anadolu kadını. Yaptıklarından ötürü hem Türk hem de dünya basınının dikkatini çeker. Hakkında sayısız haber yapılır. Bunlardan biri de Türklerin Kadın Üsteğmeni başlığıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde The New York Times gazetesinde yer alır. Türk basınında ise bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz elli yıllara kadar muhalif gazetelerde hakkında yayınlar yapılır. Bu yayınların sonuncusu ise ölüm haberi ilanıdır. Çeşitli milli mücadele tablolarına, dönemin kartpostallarına da konu olur Kara Fatma. Efsaneleşir. Yalnız hayatının sonlarını bir efsane gibi yaşamaz. Savaşın nihayete ermesiyle İstanbul'a yerleşip köşesine çekilen bu fedakar kadın, devletin kendisine bağladığı maaşı Kızılay'a bağışlar. Hem de ihtiyacı olmasına rağmen. Yalnızlığına ise kız kardeşinin çocuklarını ortak eder. Evlat edindiği yeğenleriyle mütevazi bir hayat sürer Kasımpaşa ilçesinde. Ama hayat beklediği gibi gitmez. Zaman zaman açlıkla karşı karşıya kalır. Mecbur kaldığı bir anda da Darülaceze'den yardım talep eder. bin dokuz yüz elli beş yılında da baki hayata gitmek üzere dünyadan ayrılır. Son seneleri hakkındaki bilgiler sözlü tarihten ibaret olan bu milli mücadele kahramanına asıl vefasızlık ise mezarına karşı olur. Kara Fatma'nın kabri kaydı olmadığı için koruma altına alınmaz ve yok olur.